5 Aralık, ben Sami Tekcan. Hepiniz hoş geldiniz. Önceki videolarda ses problemi var diyenler olmuş. Yani sesin az geldiği ile alakalı yazanlar olmuş ama ben izlediğimde, dinlediğimde videolardaki sesle alakalı bir probleme denk gelemedim. Bilmiyorum, sesle alakalı bir sorun varsa da yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince de yüksek sesle yorum yapmaya çalışacağım. Herhalde bazılarının telefonları ya da dinledikleri artık şey neyse ondan ses çıkışı daha düşük. Akbank'la ilgili dün konuşmuştuk. Bildiğiniz gibi TÜİK'in muhteşem açıklaması Kasım ayı %0,87'lik harika düşük beklenilmeyen enflasyonumuzun ardından bankaların pozitif gittiğini, daha sonrasında yüklü bir kar satışı geldiğini Akbank'la ilgili bu yorumu yapmıştım. Ama yönün yukarı olduğundan bahsetmiştim. Yani bu tarz kar satışlarının bankalarda olabileceğini, hala en çok beğendiğimiz bankanın Akbank olduğunu paylaşmıştım. Akbank'ta neler oluyor videosunda görebilirsiniz bundan önceki videoda paylaştığım videoda. Akbank bugün %3,26 pozitif şekilde ayrışıyor diğer bankalardan. İş Bankası %2,27, Yapı Kredi %1,08, yani çok şükür Akbank tarafında gerçekten herhangi bir problem yaşamadık diyebiliriz. BİM tarafı 520 liralarda. BİM ve Migros neden negatif şekilde etkilendi? 5 Aralık'ta bunu merak ediyorsanız sebebi TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon verisi. Bu kadar düşük açıklanan enflasyon verisi ister istemez fon yöneticilerinde ve yabancı yatırımcılarda şu algıyı yaratıyor. Ya enflasyon gerçekten bu kadar düşükse hani reel dataya inanmak, güvenmek zorundayız büyük yatırımcılar olarak. Bu sefer parakende sektörü olumlu anlamda etkilenemez. Parakendecilik market sektörü negatif anlamda etkilenir enflasyonun bu şekilde açıklandığı durumda. Biliyoruz ki elbette memur zamları ve asgari ücrete gelecek olan zamlar, işte emekli zamları, bunlardan kaynaklı yıl sonunda bu kadar düşük bir TÜİK tarafından enflasyon açıklaması yapıldı. Aslında yani her şey asgari ücreti 30 liranın altında tutabilmek için diyebiliriz. Ben kesinlikle 29.500 liranın üstünde bir net asgari ücret açıklanmasını beklemiyorum. Bu videoda da bunu da söylemiş olayım. Yani en fazla olabilecek en iyi ihtimalle net yeni asgari ücret 29.000 lira, 29.500 lira olabilir. Daha fazlasını kesinlikle beklemiyorum. Tüpraş tarafında 200 lirayı zorluyor. Şu anda kapanışa doğru Tüpraş tarafı 200 TL olmak üzere. Halk Bankası 38,42 ile eksi yatay durumunda. Halk Bankası biliyorsunuz hala bu Amerika'daki dava süreciyle alakalı belden bağlanmış durumda. O yüzden Halk Bankası'nı ne yazık ki öneremiyoruz. Pegasus da yine eksi %1 Türk Hava Yolları gibi %90, 195 lira, kusura bakmayın. Türk Hava Yolları tarafı da 268 liralarda, gerçekten çok saçma fiyatlarda ikisi de, Pegasus'ta Türk Hava Yolları da. Özellikle Türk Hava Yolları'nın ben bu tarafta Bank of America'nın ve HSBC'nin yani VİOP tarafında, vadeli işlemler tarafında bilerek bunu karanlık odada bastıklarını düşünüyorum. Kesinlikle hak ettikleri fiyat bu değil. Ne Pegasus'un ne de Türk Hava Yolları'nın özellikle. Ama yapacak bir şey yok. Yani burada çok fazla küçük yatırımcı var. Özellikle Türk Hava Yolları'nda alıp bekleyen küçük yatırımcı sayısı milyonlarla ifade ediliyor. Elbette şu anda hak ettiği seviye Türk Hava Yolları'nın 360 liralı seviyeler. Fakat milyonlarca küçük yatırımcının da, Mehmet Şimşek'in açıklaması bu, benim değil, borsadan para kazanıp da enflasyonist bir baskı yaratmasını istemiyorlarmış. Yani resmen açık açık borsadan para kazananlar para harcıyorlar, para çekiyorlar borsadan. Çekemesinler. Borsadan çok da ciddi para kazanamasın küçük yatırımcılar. Açık açık bunu söyleyen bir Mehmet Şimşek'imiz var yani. Bu benim uydurmam değildir. Arayın, araştırın, bulun internette, haberlerde. Küçük yatırımcı para kazanınca çok ciddi paralar harcıyor. Bu da enflasyonist baskıya sebep oluyor dedi Sayın Bakanımız. Bundan kaynaklı da görüyoruz ki Türkiye'nin en büyük ve Borsa İstanbul'da en yüksek ağırlığa sahip olan hisse senedi Türk Hava Yolları hala 268 liralı seviyelerde, şaka gibi. Yani 100 lira üstünde olmalıydı şu an en kötü ihtimalle ama gelinen nokta bu. Kontrolmatik tarafını soruyorsunuz. Kontrolmatik tarafında işte hocam nasıl Tera ile alakalı gelişmeler var? 31-36 seviyelerinde. Kontrolmatik'in yatırımcıları gerçekten ciddi fanatik, yıllanmış yatırımcıları var. 2 yıldır, 2,5 yıldır elinde tutan, asla portföyünden çıkartmayan, değiştirmeyen yatırımcıları var. Kontrolmatik tarafı dediğim gibi fanatik bir tarafa sahip. 35 liraya, 36 liraya kadar gidebilme ihtimali kısa vadede var. Zaten fazlasıyla da hak ediyor. 35-36 liralar tehlikeli olabilir. Buradaki büyük ölçüde fanatik yatırımcının bir kar realizasyonu yapabilme ihtimali var. Neticede kimsenin işleri beklediği kadar iyi gitmedi. 2025 yılında çiftçiden tutun da tekstilcisine, inşaatçısına, hizmet sektörüne, otelcisine, turizmcisine kimse çok memnun bir şekilde 2025'i bitiremediği için bu tarafta kar realizasyonları dün nasıl Akbank tarafında söylediysem Kontrolmatik tarafında da tabii ki muhakkak olacaktır ki nitekim Aselsan tarafında da şu an ekranlarınıza gelmiştir. Aselsan'da da bunları yaşadık, gördük. Olmadan öncesinde de Aselsan tarafında uyarmıştık sizlere bir kar realizasyonu gelebilir diye. Çünkü 2025 yılının çok ciddi anlamda büyük hisse senetleri anlamında, büyük tahtalar anlamında en iyi performans gösteren hisse senetlerinden birisi açık ara Aselsan olmuştu. Yani Tera'nın sonradan, yani Tera Sonradan BIST 100 içerisine dahil olmuş bir hisse senedi. Ama Aselsan her zaman Aselsan'da, her zaman zaten BIST 30'un içerisindeydi uzun zamandır, yani onu söylemeye çalışıyorum. Tera dediğiniz kağıt şurada 3 ay 4 aydır gerçekten piyasada ciddi anlamda konuşulan ve ciddi anlamda piyasa büyüklüğüne gelmiş olan bir kağıt. Ama Aselsan bu yıl gerçekten şov yaptı diyebiliriz. Doların üstünde, hatta altının üstünde, çok özür diliyorum yanlış konuştum. Altının üstünde bir getiri sağladı. Hem enflasyonu hem altın fiyatlarını geçti altın yatırımcısına. Aselsan gerçekten bu kadar iyi performansın üstüne de zaten bir kar realizasyonu yapması gerektiği ile alakalı videolarda, uyarılarda bulunmuştuk. Bunu da gerçekleştirdi. Turkcell tarafı beklenilenin altında bitiriyor 2025 yılını. Turkcell'de beklenti 120-125 liralardı ama 98 liralarda Turkcell tarafı. Alarko Holding, holdingleri bayağıdır konuşmuyoruz. Alarko Holding tarafı da 98 lira 20 kuruş seviyelerinde %3'ün üstünde bir primlenme var. Yıl sonu beklentisi yine 110-115 liralardı bankaların yatırım taraflarındaki değişmeden önce, ama oraların yıl sonu kapanışında görülüp görülmemesi durumunda düşük ihtimal veriyorum açıkçası. Düşük ihtimal veriyorum. Çünkü holdingler beklenilenin çok altında performans gösterdiler. Artık şurada yıl sonuna da 25 gün kaldı. O hedeflerini de tutmayacağını düşünüyorum açıkçası. Bugün BIST hacme göre baktığımız listede durumlar bu şekilde. Bu liste Borsa İstanbul'un 5 Aralık'ta en çok hacim yapan hisse senetleri. Sizi aldatmasın. Bu liste benim elimde olan hisse senetlerin görüntüsü değildir. Bizimle birlikte profesyonel bir şekilde çalışmak istiyorsanız WhatsApp tarafından yazabilirsiniz bizlere. 0501 149 04 94. Merhaba hocam, bilgi alabilir miyim yazarsanız WhatsApp tarafında gerekli bilgiyi sizinle birlikte paylaşabilirim dedikten sonra teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.